Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an İzmir'e geldik. İzmir gezisini yapıyoruz. Ve İzmir'in Basımhane bölgesindeyiz şu an. Burası bulunduğumuz konum olarak Uluslararası Fuar Merkezi. İzmir Uluslararası Fuar Merkezi. Ve burada çok güzel bir park var. Büyük, kocaman. Ben çok sevdim. Güzel ağaçlar var. Bol bol ağaç var. Çok güzel bir yer. Turumuz devam ediyor. Teşekkürler. İzmir'i gezmeye devam ediyoruz. Uluslararası İzmir Fuar Merkezi'nin böyle bir alanı var. Burası parkın merkezi konumunda. İzmir'i gezmeye devam ediyoruz. Yeşil görünce dayanamadım. Gezmeye başladım. Şu an İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'nın önündeyiz. İzmir'de asayiş. Şu an Basımhane'nin meydanındayız. Şu an Basımhane garın önündeyiz. Cadde bu şekilde. Bayağı trafik var şurada karşı şeritte. Yoğunluk var. Şu an meşhur Anafartalar Caddesi'ndeyiz. İzmir'i gezmeye devam ediyoruz. Şu an Basımhane bölgesindeyiz. Gündüz burada çok, gündüz bura çok kalabalıktı. Bir sürü insan vardı. Şimdi saat sekiz olduğu için yavaş yavaş sokağa çıkma yasağı geliyor. Havada biraz soğuk. O yüzden pek insan yoğunluğu yok. İzmir'i gezmeye devam ediyoruz. Az önce Çankaya durağındaydım. Konak'tayım. Şu anda Çankaya durağından Gar tarafına doğru gidiyorum. Vay, İzmir'de de martılar var. Skuterlar. Şu anda yollar boş. Şu an saat sekizi yirmi iki geçiyor. O yüzden son yarım saat kaldığı için yasağa yoğunluk bayağı bir azaldı. İnsanlar artık evlerine gidiyorlar. Şu anda Basımhane P T T'nin önündeyiz. Saat sekiz buçuk. O yüzden bayağı bir yoğunluk azaldı. Polisler her yerde devriye atıyorlar. Ama caddede çok köpek var. Bu köpekler insanlara da saldırıyor. Yoldan geçen araçlara da saldırıyor.
Köpeklere herhangi bir müdahale ne yazık ki yapılmıyor. Bu arada cadde üzerinde bir sürü oteller var. Benim kaldığım otel de gerçi hemen şurada. Kaldığım otele de yaklaştık. Gördüğünüz gibi insanlar artık dükkanları kapatıyorlar. Yavaş yavaş herkes çekiliyor. Basımhane Garı'nın önüne yeniden geldik. Buradaki cadde bitti. İzmir'in toplu taşıma otobüsleri hala gördüğünüz gibi aktif bir şekilde çalışıyor. Bir espri yapayım buradan. İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışıyor. Ama maalesef çöpler. Evet, garın oradan döndük ara sokağa. Bir de bir şey söyleyeceğim. Garın etrafında Çin ve garın hemen sağ tarafında bir Çingene mahallesi var. Bugün gündüz bir otelin arka tarafına geçeyim dedim. Bu gördüğünüz şu an bulunduğum ana caddenin hemen arka kısmında kalıyor. Enteresan bir yer. Yoğunluk hala devam ediyor tabi, sadece otobüs duraklarında. Gerçi buna da çok fazla yoğunluk denemez. Bu arada otele de yaklaştık, gelmişiz. Burası da benim kaldığım otel.